Bu eğitim videomuzda Proticaret altyapısı içerisinde bağış tanımları nasıl yapılır, nereden yapılır ve hangi aşamada bağış tanımlarına üyeler girer, bunu anlatacağız. Site tanımları kısmına geliyoruz. Genel tanımların altında bakın bağış tanımları alanımız var. Bağış tanımlarına tıkladığınız zaman buraya istediğiniz kadar vakıf yapabilirsiniz. Bir tane detayına girelim. Örneğin Mehmetçik Vakfı'na girelim. Bu vakıf tanımlarının içerisinde aktif pasif olmadığını kontrol edebilirsiniz. Eğer durumu aktifse ödeme adımı tarafında son aşamada gözükür bu e, vakıf ve dolayısıyla üye isterse bu vakfa bir bağışta bulunabilir. Durumunu ben aktifini kaldırırsam bu ödeme adımında bu vakıf logosu gözükmeyecektir. Gösterim sırasını belirlerseniz hangi vakfın daha önceden göster gösterilmesini isterseniz o vakıf için bir öncelik sırası veriyorsunuz. Proticaret'te tüm önceliklerde ilk olan, yani bir olan önceliği en yüksek olan demektir. Bunu kullanabilirsiniz. E, dosya e, formatını seçip buraya kendi logosunu da değiştirebilirsiniz vakfın. Bunu kullanabilirsiniz. Bunları aktif etmeniz e, durumunda aynı zamanda ödeme adımında da tasarıma bunu eklemeniz gerekir ki müşteri ya da üyeler bu vakıfları seçerek kendileri bağışta bulunabilsinler.